Şöyle denmiş, işte tabloda Şeyma Elif, Rukiye Deniz'in yaptığı alışveriş gösterilmiş. Şunlar ürünler. Şeyma A'dan iki tane, B'den bir tane, C'den bir tane, D'den iki tane almış. Bu şekilde almışlar. Sonra aşağıda bir takım bilgiler veriliyor. Her çeşit ürün sabit fiyattan satılıyormuş. Yani hepsi A ürününü aynı fiyattan alıyorlarmış. En az parayı Şeyma vermiş. Yani şunların toplamı diğerlerinden daha küçük olacak. Küçük olan bu. En küçük olan. En çok parayı Deniz vermiş. Demek ki Deniz'in aldıklarından fiyatı daha çok çıkmış. Şunlar çok küçük, büyük diyelim. Sonra Elif Rukiye'den daha fazla para harcamış. Şöyle yazabiliriz. Elif, Elif'in aldıkları Rukiye'nin aldıklarından daha fazlaymış. Elif ve Deniz'in Elif ve Deniz D ürününden satın almamıştır. Bu zaten verilmiş. Yani burası boş. Elif ve Rukiye zaten D'den almamış. Tablodan görebiliyoruz. Elif Rukiye'den fazla. Şimdi aldıklarını şöyle sıralarsak Elif'in aldıkları üç tane A'dan almış. üç A. Sonra bir tane B'den, bir tane C'den almış. Yani üç A artı B artı C. Büyüktür. Rukiye, daha doğrusu biz şu sıralamayı, buna geçmeden önce şu sıralamayı da yapalım. Şimdi Elif Rukiye'den daha büyüktü. Elif Rukiye'den daha büyük. Aynı zamanda en büyükleri Deniz. Demek ki Deniz en büyük olacak. Sonra Elif, sonra Rukiye, en küçükleri ise Şeyma olacak. Yani sıralama bu. Buna göre hareket edebiliriz. Şimdi Deniz Elif'ten büyük. Deniz ve Elif'i kıyaslayabiliriz. Deniz'in aldıkları iki tane A, iki tane B'den almış. Bir tane de C'den almış. Bu Elif'in aldıkları. Şey, pardon, Deniz'in aldıkları. Bu büyük olacak. Elif'in aldıklarından, Elif'in aldıkları üç tane A ürününden almış. Bir tane B ürününden almış. Bir tane de C ürününden almış. Bu da Elif'in aldıkları. Şuradan C'leri atıyorum. Bu B'yi sola, A'yı sağa atalım. Buradaki B şöyle sola doğru, A sağa doğru gitsin. Bu durumda iki tane B'den B çıkıyor. Burası B büyüktür. üç tane A'dan iki tane A çıkıyor. A. Demek ki B A'dan daha büyükmüş. B A'dan büyük. Şimdi Elif ve Rukiye'yi yapalım. Elif ve Rukiye'yi. Elif'in aldıkları Rukiye'nin aldıklarından daha büyük olacak. Elif'in aldıkları, Elif üç tane A ürününden almış. Sonra bir tane B ürününden almış. Bir tane de C ürününden. Bu büyük olacakmış. Rukiye'nin aldıkları A ürününden iki tane almış. B ürününden bir tane almış. C ürününden de iki tane almış. Buradan B'leri atarız. Sonra iki A'yı sola, C'yi sağa yollayınca üç A eksi iki A A oluyor. Büyüktür. iki C'den C çıkınca C. Demek ki A C'den büyükmüş. Yani B büyüktür A'dan, A da büyüktür C'den olacak. Şu ana kadarki sıralama. Bir de şunu yapalım. Rukiye ile Şeyma'yı. Şimdi Rukiye Şeyma'dan daha büyük olacak. Şöyle Rukiye büyük, Şeyma sonuncusu. Şimdi Rukiye'nin aldıkları Rukiye'nin aldıkları iki tane A ürününden almış. Sonra bir tane B ürününden almış. İki tane C ürününden almış. Bir tane de D ürününden almış. Büyüktür. Şeyma'nın, evet.
Hani dedik ya, orada Rukiye'nin B'den de aldı ama
Evet. Rukiye'nin e, şu Deniz, buraya yazdım. Mavili olan Deniz.
kırmızı
Kırmızıyla Rukiye'nin aldıkları, evet D var. iki A, B, C. O zaman şuraya bir de D yazacağız. Artı D olacak. Şu C'nin yanında D olacak. Şunu şöyle silelim. Buraya bir tane de D gelecek. Evet, şöyle. Şimdi bunu devam ettirelim. Şuradan devam edelim. Ee, Şeyma'nın aldıkları, Şeyma iki tane A'dan alıyor. Sonra e, bir tane B'den, bir tane C'den, iki tane de D'den. Bir tane B, bir tane C, iki tane de D aldı. İki A'lar hemen gidecek. Her iki tarafta da var çünkü. Şu B'ler de gider. Bunlar da her iki tarafta var. C'yi sola yollayalım. D'yi de sağa yollayalım. iki C'den C çıkınca C büyüktür. iki D'den D çıkınca D. C büyüktür D oluyor. Şimdi B A'dan büyük. A C artı D'den, C D'den büyük. Bir tane daha yapabiliriz aslında bir kıyaslama. Biz şöyle iki iki aldık ama Elif ve Şeyma arasında da yapabiliriz. Elif ve Şeyma arasında. Şunlar gider. Bir de Elif'le neyi bulmuş oluruz?
Tabii Deniz'le Rukiye arasında ya da Deniz'le Şeyma arasında da yapabiliriz. Bunlar arasında da işlem yapabiliriz. Şimdi biz A ile şu C arasındaki ya da B ile D arasındaki bağlantıyı bulursak, mesela D B'den büyük çıksa sorun çözülecek. Şimdi B ve D arasında bir şey çıkıyor mu? Bakalım. B, D şu ikisi kalacak şekilde. Ee, bunlar bu ikisini alırsak yok olur. Şöyle alabiliriz. Böyle.
B, A'nın
Evet, ya da A ile C'nin A ile C, A C arası.
Ya A ya B olmak.
Şimdi şimdi A ile C'yi bırakmalıyız. Burada D var. Bu olmayacak. Şunu Elif Deniz'e almış mıydık? Elif Deniz'i aldık. Aldık mı? Almışız, evet. Bu ikisi olmayacak. Tekrar. Ee, Şeyma ile Deniz'i alsak. Şeyma ile Deniz'i yalnız onu kıyaslayabiliriz. Yalnız buradan geriye
Elif'le Deniz'i aldım.
Elif'le Deniz'i. Elif'le Deniz'i almışız zaten burada. Deniz'le Elif şu çıkıyor. B büyük A çıkıyor oradan. Ee, bakalım tekrar bakayım. Şu A ile C arasında A ve C bulunan şunları onu almışım zaten. Şu ikisini alsak bunlar gidecek, bunlar gidecek. Bu C ve D arasında. Evet, onu bulmuştuk.
Ben de çocuklara da.
Başka şıklara bakabiliriz ama şıklardan her zaman çözemeyebiliriz yani. Şimdi Şeyma ile yani deneyebiliriz. Bakalım Şeyma ile Deniz'i alsak bunlar gidecek. Burada bir tane B kalacak. Bunlar gidecek. Burada bir, burada iki. Yani B büyük iki, iki D gibi bir şey olacak. B iki D'den büyük olursa şey yapabilir miyiz? Şimdi bakalım, bir daha bakalım. Bir daha deneyelim. Şimdi Şeyma ve Deniz'i alalım. Şeyma küçük olacak ya da Deniz'i önce yazalım. Deniz büyük olacak Şeyma'dan. Deniz Şeyma'dan büyük. Deniz'inki iki A artı B artı C artı iki D büyük olacak. Deniz'inki iki A Ee, bu Şeyma'yı mı alacak? Ben yanlış yazdım. Ee, Deniz iki A, şunu yanlış yazdım. Bu Deniz'inkiydi. iki A, e, iki B artı C büyük olacak Şeyma'nınki iki A artı B artı C artı iki D. iki A'ları atıyoruz. Bu tarafa B gelecek. B, C'leri atacağız. Büyük iki D. B büyük iki D. Yok, yine kıyaslayamamış olduk. Şimdi A, C artı D'den büyük. O zaman aslında şunu söyleyebiliriz. Bu yeterli aslında. Bunu boşu boşuna uğraşmış olduk. Şimdi bir kere eğer bizim A'mız C artı D'den büyükse ikisinden ayrı ayrı büyük olacak. Yani A buradan şu sonuç ortaya çıkıyor zaten. A büyük C olacak. A büyük D olacak. İkisinden de büyük zaten. A bundan